Gruba atayım şöyle. Ahmet İslamoğlu hocamızın sohbeti bitti.
Duayı da beleşe getirdik. Duayı beleşe getirdin. Bana diyor ki işaret ediyor oradan.
Mustafa abimiz emekli olunca olursun artık.
Dövelim mi biz bunu? Biraz boyumuz
Evet. Evet.
Şuradan çek Ali Hoca.
Ha?
Şuradan çek.
Aldım aldım. Şöyle bir görüntü. Gelirken elini öpmek nasip oldu ya.
He bize nasip oldu he.
Aynen. Ya iyi baktı bize abi, öyle değil mi? Alıcı gözle.
He ondan sonra dedi sakan diye bırakmayın dedi ya bana.
Aynen. Mustafa abimiz de sakalı inşallah emekli olunca bırakır artık.
İnşallah.
Ahmet hocam.
Ne haber Ali?
İyidir abi. Sağ ol.
Çek Ali.
Gel Mustafa İhvan'ım.
İnşallah sarığımız olur.
İnşallah abi. Sarığım benim atkıyı sardım da. Sarığı cübbem böyle geldim soğuk diye.
Hayır, normalde değil sarın hocam.
Evet. Tabii tabii sarmak lazım.
Başınızda olsun.
Aynen.